Yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Tower Defense oynuyoruz. Aga yeni bir etkinlik gelmiş ve ördekler mördekler havada uçuşuyor. Güzel bir etkinliğe benziyor. Bak şunun hatta nerede dedi event falan gelmiş işte. Bak şunun kafasındaki benim kafamdakinin aynısı aga. Bak. Hiçbir fark yok. Şimdi şu etkinliğe ben girdim dün. Baktım güzel bir şey. Bir de dedim beraber girelim. Şöyle gireyim hatta direkt. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olursanız güzel olur. Şu an başladı oyun. Aga şimdi ne yapıyoruz? Burayı savunuyoruz. Buraya ördekler falan geliyor tatlı tatlı. Onları katlediyoruz. Şimdi bir de şuraları açıyorsun böyle yer kazanıyorsun falan filan. Hatta bir tık şu oyunun sesini açayım da ben. Ama inşallah çok çıkmıyordur. Çok çıkıyorsa sıçtık aga. Telefondan oynaması biraz zor oluyor ama yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz. Koyacağım. Oğlum baksana tipe çok tatlı değil mi? Ördeklere bak yerde geliyor. Oğlum koyamıyorum. Heh koydum. Vak vak diye sesler çıkartıyorlar. Abi çok iyi ya. Şuraya bir tane sığdırırım aslında. Sığdırdım hadi. Aga bak ben oraya sığdıracağım bunu. Lan nasıl nasıl ya? Abi neyse boş ver. Koyarız sonra oraya. Şimdi alttaki dizilimim işte böyle. Güzel bir dizilim. Hallederiz yani. Oğlum sığıyorsun işte ya. İçimde kalacak arkadaşlar. Akşam uyuyamayacağım. Cık, yok bak benimle inatlaştı. Allah giriyorlar. İçeri giriyorlar. İçeri giriyorlar. Bekle. Şimdi onun bir önemi yok. Şuraya bir tane şey atayım. Şundan koyacağım. Nereye doğru koysam güzel olur. Şöyle güzel gibi aslında. Vak vak diye sesler çıkartıyorlar. Çok tatlılar lan. Aç aga aç. Tamam ben koyacağım şimdi buraya. Halledeceğim orayı ben de o. Abi bak yine koyulmuyor bak. Oğlum oluyor ya mavi ışık. Aga bir tane daha ben uçak atacağım ya. Şöyle şuraya. Tamam. Oğlum tip çok iyi ya. Baksana aga. Aşırı iyi tipi var lan. Oğlum geçiyorlar. İçeri geçiyorlar. İçeri geçiyorlar. Abi. Şuna seviye vereyim. Ha lan bu kümesmiş baksana. Ördekler kümese mi girer oğlum? Tavuk kümese girer. Oyun bozulmuş arkadaşlar. Baksana aga şey yuvarlanıyor. Yumurta yuvarlanıyor yerde. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Bayağı iyi güncelleme ha, sevdim. Wave'i atlamayalım aga. Sonra bize girmesin ördekler gökten. Sıkıntı oluyor sonra. Abi koyamıyorum şaka gibi ya. Oğlum, boss geldi lan. Tipe bak. Neydi bunun ismi? İsmi neydi? Handy. Oyunun sesini kısacağım. Çok çıkıyor oyunun sesi ya. Bu ne? Bir tane de buraya attım. Hop bir tane de seviye vereyim. Tamam. Oğlum siz utanmıyor musunuz lan? Bir adamı üç tane uçak dalıyorsunuz. Aga benim şey koymam. Lan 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 lan. Oğlum giriyorlar. Vallahi giriyorlar bize. Oğlum girdiler lan. Bizim adamlar aptal. Onun yüzünden yenildik var ya. Aga şöyle son bir el daha atayım. Video biraz uzun olabilir. Yapacak bir şey yok. Ha bu arada yeni karakter gelmiş lan. Dur onu göstereyim. Neredeydi o? Abi kapanmıyor ekran. Neyse işte bak şuradaki engineer var kardeşim orada bak. Şu altın ne yok lan, altın değil. Ördek var ya, ördek onun yanında bak. İşte o gelmiş. Abi oyuna başlamıyor şimdi. Bak vallahi aha dur çıktım. Göstereyim bari çıkmışken. Bak şu işte. Aha bu.
Hatun güzel taş. Neyse biz devam edelim oyunumuza. Şimdi o bizi ilgi alaka etmez. Başladığıma gelerek şöyle güzel bir takım bulursa iyi olur ya. Bak eventte göstermedim eventi değil mi? Sadece açtım kapattım. Neyse şimdi maçımız bulundu aga. Oğlum adam bayıldı lan. Aga şunun yüzüne su çarpak be. Tamam. Suyu çarptığımıza göre suratına. Şimdi oğlum hiçbir şey yapmamış bunlar. Abi sıçtık. Dur. Koy koy koy. Tamam. Bir tane de seviye vereyim. Sonra şuraya da koyayım. Şöyle bir tane sesini açtım arkadaşlar. Bu ne lan? Ha oğlum. Skin'i bayağı ya. Baksana. Bak güzel güzel. Ama benim ördekli sniperlarım daha iyi. Aha o uca koydum. Şu uca da koyarsam çok güzel olacak. Hadi. Abi vallahi koydum lan. Tamam akşam artık rahat uyuyabileceğim. Hot dog. Aga seni yerim bak öyle. Bakayım. Of. Olsa diyesek aga. Ne olsa diyesek lan, dur oruç alanlar var kardeşim. Can, canınız çekebilir, özür dilerim. Abi bak giriyorlar yine içeri giriyorlar bak. Oğlum ördek kümese girer mi lan? Aga girerse de ben bilmiyorum yani, ördek hiç yani görmedim öyle. Kümese giren ördek. Ben de sanki böyle yıllardır ördek beslemişim gibi konuşuyorum. Neyse devam edelim abi. Şuraya bir tane atayım şundan. Tamam atlayalım wave'i aga. Bak on altı saniye on beş saniye sonra altı yüz para veriyor. Aa yedi yüz oldu. Oğlum nasıl artıyor bu? Buraları açtıkça mı artıyor? Galiba öyle bir şey. Çok bilmiyorum. Savunun bak. Tek ben savunuyorum yine bak. Aha ördek minigunner. Oğlum tipe bak lan. Oğlum gagası magası var ha bunun. Bir şey değil mi? Bayağı iyi ha. Baksana. Aga ben bu eventi falan bayağı sevdim. Güzel yapmış adamlar yani. Şuraya bir tane daha atayım. Oğlum adam benim kanalımın ismini sordu. Aga şu an çok mutluyum lan. Aga hot dog seni yerim bak kardeşim. Evet arkadaşlar boss geldiğine şu sesi kapatacağım. Boss gelince çok ses çıkıyor. Adam adama yarım İngilizcemle bir şeyler anlatmaya çalıştım. Adam konuşup duruyor, susmuyor. Kaçtım aga adamın yanından. Adamla şu an göz teması kurmamaya çalışıyorum yoksa sıkıntı çıkıyor bak. Seni yerim falan dedim ya adama. Adam tribe girdi. Biz oyunumuza bakalım abi şimdi. Ne oldu boss'a? Boss burada. Bir tane daha şöyle seviye vereyim. Füze atsınlar. Güzel aga, bence şu an bayağı iyi ilerliyoruz. Oğlum ta içimize girdi lan. Ağzımıza girdi. Abi vurun şuna. Lan vallahi giriyorlar. Lan giriyorlar. Aha yine giriyorlar bize. Abi dur. Vallahi dayanacağız bu sefer. Bekle bak. Şimdi ne yapmamız lazım? Oğlum burası çok güçsüz. Biz buraya adam koymamışız ki. Adam koymaya çalışıyorum. Koydum. Ördekleri diziyorum abi şöyle. Uca koymaya çalışıyorum ki çünkü yer olsun. Hadi. Oğlum yukarı yukarı. Heh koydum. Tam şu an iyiyiz bence. Sıkıntı yok. Bak yine geçiyorlar. Oğlum bir şeyler koyun. Bak adamlar geçiyor. Ben ördek koymaya devam aga. Oğlum şu an o kadar çok geliyorlar ki oyun bir F P S oldu. Abi bak giriyorlar. Vallahi giriyorlar. Hayır. Hayır. Oğlum.
Çok iyi dayanmıştık lan buraya kadar. Koy koy koy. Hayır. Sıkıntı yok. İdare ediyoruz. Aga ben taşıyorum maçı. Şuraya da bir tane nereye atsam? Aslında arkaya koysam daha zor olur bence girmeleri. Aga şu an tutuyoruz ama öyle böyle yani can çekişe can çekişe tutuyoruz. O nasıl lan can çekişe can çekişe? Bir şekilde tutuyoruz işte aga. Oğlum bak hala giriyorlar lan. Kardeşim sizi övdük bak, ördek dedik, şey dedik, siz ne yapıyorsunuz? Ayıp değil mi? Allah bunu sorar, sen niye böyle yaptın? Abi girmeyin bak, hala giriyorlar, devam ediyorlar girmeye. Arkadaşlar size güveniyorum, hadi alacağız. Daha wave on beşteyiz. Aga daha çok var ya. Burada nasıl bir taktik kullanılabilir? Bak şimdi şuralara az daha koyacağım aga. Koyamıyorum. Koyabilsem harbiden güzel olacak ama koyamıyorum. Aga oyun ördeklerden yana. Şuraya da bir tane atarız bak. Sığıyorsun işte oraya, sığıyorsun. Ee, skip vermemek lazım. Çünkü sıkıntı oluyor. Şuraya başka koyamıyorum değil mi? Zaten koysam şaşırırım aga. Şu adamı fullledim yanlışlıkla. Bak son seviyesi de böyle aga. Bayağı iyi ya bak, çantası falan aldı. Ördek çantası. Aga bizi bu bokun içinden kurtarırsa şu uçakları kurtaracak. O yüzden uçaklara abanıyorum biraz. Aga o kadar çok geliyorlar ki şu an oyun kasıyor bak. Tam on tane şeyi fulllemişiz aga, on tane koyabiliyoruz max. Güzel bence, şu an idare ediyoruz. Abi Ranger mı koysam aslında? Ranger bir iki tane atsam araya bir şey olmaz gibi bence ya. Ha ne diyorsunuz? Şöyle şu köşeye bir ördek atayım. Abi bak ben E'ye basmıyorum ben. Ben oraya basmıyorum. Kendi kendine basıyor bu. Heh koydum. Uçan oğlum, uçan ördek mi olur lan? Şu da kafasını sallayarak geliyor. Aga demek ki oluyormuş, ben bilmiyorum. Bak içeri giriyorlar yine. Bas. Bas. Oğlum yine boss gelmiş. Ben bunu görmedim. Bakayım. Tamam kesiyoruz, bu basit. Şimdi hangisine seviye vermiştim ben ya? Ha, şunu şunu maxlasak aslında güzel olacak. Tamam para birikti şu an. Bastım aga, yapıştırdım. Bayağı iyi oldu bu, bizi taşır aga bak. Hayır giriyorlar. Giriyorlar, tutun. Hadi. Hadi. Tut, tut. Vallahi tuttuk, konuşamadım. Tuttuk hadi. Hayır. Sakın. Sakın diyeyim. Bak çok iyi ilerledik. Buraya kadar geldik. Yani öyle kolay bir şey değil kardeşim buraya kadar gelmek. O adamlar buralara spamlamış. Şimdi ben iki üç tane ranger atacağım şuraya. Dur dur koyma bak. Adam bir şey koydu. Koyma dur. Aa ne oldu lan? Ekran karardı. Aga büyük bunların babaları geliyor. Abi babaları geldi. Tipe bak. Oğlum şekil ha, baksana. Bana benziyor. Babasına çekmiş. Abi şuraya şuraya koyacağım, hadi koyacağım. Hadi. O şey koyamadım. Koyamadım koyamadım koyamadım. Bekle bekle. Adamlar içeri gidiyor. Tamam şu an bayağı iyiyiz. Bayağı iyiyiz hadi. Şöyle aga şunu bir seviye daha verirsek tamam. Şu an çok rahatız aga. Oğlum boss nerede? Boss'u kaybettik ha. Nerede boss? Lan nereye gitti bu? Ducky Dom. Aha Ducky Dom burada bir şeyler yapıyor. Abi. Lan Ducky Dom. Ha Ducky Dom. Aha şurada şurada. Ne yapıyorsun birader? Aga adam karizma ya. Harbi bana çekmiş. Lan ağaçlar kırılıyormuş. Ha adam şey kırıyor. Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Lan ne yaptı bu? İçinden testereyle oğlum sana yakıştı mı? Kendi kümesini kırıyorsun. Abi şu an kazanmamız lazım. Kazanacağımıza o kadar çok inandım ki yenilirsek ağlarım şu an. Bak duygulandım, gözümden yaş geliyor. Evet devam ediyoruz şimdi. Ağladığımıza göre. Bak bak yine yine hayır hayır yapma oğlum yapma. İşte yapma. Bir de yüz vuruyor hayvan herif. Aga yenildik ya valla. Sen buraya kadar gel. Sonra ördeğin teki gelsin senin kümesini kırsın. Yapılacak şey mi bu yani? Ama bir ümit daha var. Ne olur hiç belli olmaz. Hayır geliyor bak yine geliyor. Git git. Git kış kış. Yürü. Abi büyüdü geldi geldi hoppa. İçimizden geçti. Ördek kardeşi tebrik ediyorum. Güzel geçti içimizden. Evet arkadaşlar dediğim gibi bu da böyle bir oyundu. Güzel bir oyun. Ördeklerle savaştık falan filan. Geldi bak şu lavuk bizim kümesimizi kırdı. Oğlum bak bunu yazdım bir kenara. Seninle sonra görüşeceğiz yine. Evet bu oyunda böyleydi. Yavaştan videonun sonuna gelelim. Aga şimdi düşünüyorum söylemediğim bir şey var mı diye. Yok galiba. Hadi videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Kapattım videoyu.